Merhaba arkadaşlar. Üzülerek söylüyorum ki Covid-19 koronavirüs testim pozitif çıktı. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bana burada iyi bakıyorlar dememek için evinde kal Türkiye. Evet arkadaşlar, 2020 yılına girdiğimizden bu yana başımızdan sıkıntılar eksik olmuyor. Son zamanlarda başımıza musallat olmuş olan Covid-19, diğer adı ile koronavirüs, tüm dünyada can almaya devam ediyor. Devlet yetkililerimizin almış olduğu önlemlerden bir tanesi de evde kal. Evet, evde kaldığımız bu süreçlerde insanların canı sıkılabilir, psikolojisi bozulabilir. Tabii ben de evdeyim. Bu aşamada canım sıkılmaması için evde bir takım videolar çekiyorum. Bunlardan birisi de dışarı çıkmamak için evde ekmek yapmaya karar verdim. Bugün yapacağım ekmeğin videosunu sizlerle paylaşacağım. Siz de yapmak isterseniz yaparsınız. Gayet güzel oluyor. Birkaç kez denedim. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu zor günlerde dışarı çıkmamak adına evimizde fırında ekmek yapacağız. Malzemelerimize gelirsek yaklaşık 8 su bardağı un, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 adet yaş maya ve ılık su. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. 3 su bardağı ılık suyumuza 2 tane yaş mayamızı bırakıyoruz. Toz şekerimizi de içine bırakıyoruz. Bunlar birbirlerine kaynaşana kadar suyun içinde böyle ezeceğiz bunları. Şu şekilde ezeceğiz. Evet, şimdi unumuzla ortaya büyük bir havuz açıyoruz. Şöyle elimizle şu şekilde ortaya açıyoruz. 2 tatlı kaşığı tuzumuzu etrafına serpiştiriyoruz şöyle. Evet, yaş mayamızı da şimdi bu açmış olduğumuz havuzun tam ortasına boşaltıyoruz. Evet, şöyle etraftaki kalanları da atalım içine. Şöyle. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bunları birbirine yedireceğiz. Evet arkadaşlar, bunu kıvamını alana kadar böyle yoğuracağız.
Tabii ellerimiz birazcık batacak. Evet arkadaşlar, hamurumuzu karıştırdık. Yaklaşık 40 dakika mayalamada bırakacağız. Üzerini kapatıp.
Tamam mı?
40 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 40 dakikadır bekleyen hamurumuz iyice mayalandı. Ve şimdi bunu çıkartacağız. Evet. Bir maşallahınızı alırım. Şunun güzelliğine bak. Evet. Şimdi zemini birazcık unlayıp şöyle hamurumuzu masamıza alıyoruz. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar. Şöyle iki bir bıçak yardımı ile bundan ister iki parça ekmek çıkartın, ister üç parça. Bu sizin isteğinize bağlı. Ben bundan 3 parça ya da 2 parça ekmek çıkartacağım. Tam ortadan bunu sonra arkadaşlar ekmeğimizi böyle yağlı kağıdını tepsinin içine yağlı kağıdı koyup ekmeklerimizi içine koyacağız. Şu şekilde alacağım. Evet arkadaşlar, tepsimize bu şekilde koyuyoruz ekmekleri. Ondan sonra nemli bir bezle üstünü kapatıyoruz. 20 dakikada bu şekilde kalacak. Ondan sonra daha önceden ısınmış 200 derecede ısıtılmış fırınımıza koyacağız. 15-20 dakikada orada piştikten sonra da servise hazır olacak. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz hazır. Görüldüğü üzere mis gibi ve çıtır çıtır. Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Ve
Yeah. Hi. I'm on my match in the dark. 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 I'm on my match in the